Sessiz konuşun, dinleme başladı. Şöyle çekeyim. İki tane video. Siz görün diye böyle çekiyorum arkadaşlar. Videoda videoyu gösteriyorum. Böyle görev mi olur lan? Abi şu görev bakar mısın? Abi öyle görev mi olur? İngilizce olduğu için çok anlayamıyorum. İngilizcesi olanlar yorum yazsın lütfen. Sadece size izletiyorum. Böyle. Güncelleme böyle. Brosas'ın yapıcılar bunlar izlenmediyseniz. izliyorsunuz. Şöyle. Böyle. Şöyle ya bulanık oldu. Dur. Şöyle çekelim. Nasıl çeksek? Açık Açık bakalım. After each match your progress is defined by how the is. The the -stars the the forever <laughs> and like power play you also get star points at the end of the season and besides star points there will be exclusive seasonal rewards